Selam. Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kaç gündür YouTube videosu çekmiyorum. YouTube videosu. İyi, oyun videosu çekmiyorum biliyorum. Bir uçak yani uçak yap, uçağını kur bir oyun var. Oyunu oynuyoruz. Oyunu bilen varsa biliyor. Arkadaşlar telefonu değiştiği için video çekemiyorum. Ve sesim gelmiyorsa kusura bakmayın. Yani telefon sesi de yukarı arkadan alınıyor, önden alınmıyor. Nasıl bir telefon? Dışarıdan bağırma sesi geliyor da kusura bakmayın. Ya diyorsunuz bilmiyorum. Bak arkadaşlar, ben böyle bir araba yaptım. Arkadaşım burada olsaydı çekerdi. Arkadaşlar o gün ben buradan düşmüştüm, tamam mı? Buradan reset atıyordum. Bir baktım buradan başlat dokununca başa gidiyormuş. Onu bir kişiden öğrenmedim. Bir kişiden öğrendim. Yani ne garip. Ne hızlı bir uçak yapmışım ki. Uçamıyorum. Ha. Oha, ben şeye katılmışım. O güne ortaya katıldım. Yani ortaya katmışlardı beni. Bakayım ne alabilirim. En çok ben bunları alıyorum, size göstereyim. Neredeler? Bak bu benzin ve bu uçak. En çok bunları alıyorum. Niye bilmiyorum. Ne oluyor? Telefon mu? Oha, param bitti. Para kasılmaya gidiyoruz. Ya böyle bunu geri yapınca yavaşlıyor. Onu ben bilmiyorum ve kimse bana öğretmiyordu. Bak yavaş. Resmen bir salon. İnşallah bu telefonda video kesilmiyor. Kesilse video çekemem. Duyabiliyorsanız. Abi stok yeniliyor. İnşallah bu gidemez. Yani o video stok salak gibi başladım. Vay, gidiyoruz. Video uzun zamandır çekmiyorum. Biliyor musunuz ne? Telefonum bozuldu ve ben bir şeyler yaşıyordum. Telefonlu. Yani telefon nasıl yaşıyor? Babama diyorum ki ekranı yap, bir şey olmuyor. Babam ekranı yapmak istemiyor. Babam. Babam. Ne diyeceğim başka? <sighs> Dışarıdan ses geliyor da. Motor sesi mi, uçak sesi?
Gerçekten ama ben bu oyunu çok sevdim. Aa, dün müydü, dün miydi bilmiyorum ya. Öbür dün. Biz kaç gündür oynuyordum. Yani işi böyle ve şu uçağı yaptım. Ha? Alabiliyorum. Tamam. Ben benzinleri salak gibi hepsini arkaya kattım. Arkadan daha şekil veriyorlar. En iyi yakıt. Ne olacak başka? İstediğim yere durmuş. Sen de burada dur. Fanları nereye katayım, benzinlerin üstüne? E de ben merak ettim. Bu fanları üstüne katıyoruz. Niye benzin patlamıyor? Ne garip bir şey ya. Ne garip. Bakın daha hızlı gidiyor. Yavaşlatmak için arkaya çek. Ah. Çok hızlıyım. Kontrol edemiyorum. Bir bakalım başkasının uçağına gireyim. Arkadaşlar ben kendi karakterim. Ayakkabım nerede? Ay benim güzel bir ayakkabım vardı. Bembeyaz. Spor ayakkabı. Ya da yasaklandı ayakkabı benden gitti. Bir bakalım kim varmış oyunda. Hep girdiğimde iki kişi var. Şu ana kadar iki tane kişi var. Ben bunlar hep böyle arkadaş isteği atıyorum. Mutlu oluyorum. İnsanlar arkadaş isteği atıyor. Abi beni de al. Abi beni de al. Çocuk da benden binmemi istiyor. Bu nasıl bir uçak? İç mod değil. Çıkış mod. Böyle bir uçak yaratmış adam. Ve orada nerede oturuyor? Ay burada oturuyor benzinler üstünde. <laughs> Ne saçma bir araba yani. Bir de bunun bir tanesi de var uçak. Araba. Onu da oynayayım mı? Yorumlara yazın. Yani arkadaşım video çekmiyor. İnşallah ona derim benle katılsın. Ben niye buradayım? Hadi görüşürüz abicim. Adam hep kız. Adam benle binmişti. Sonra ben gidince o zıpladı. Nasıl bir şey oldu? Bakın tam burada geri dokunuyor. Dokunmayacağım. Ama bak en nefret ettiğim şey çarpılmak. Ya gerçek hayatta çarpılmıyorum, burada çarpılıyorum. Keşke öne katsaydılardı beni.
Oyun. Bunda araba şeyi var ama ben oynamıyorum. İsmini yorumlara yazarsanız. Bunun aynısı ama arayın araba yap. Bu diyorlar ya, uçak yap, araba yap. Formatik yapsak daha iyi. Böyle hızlanalım biraz. Böyle bir aradan böyle bir geçelim. Bu aradan böyle geç. Ve arkadaşlar ben bir uçak yapınca aynı şeyi yapıyorum. Gel size göstereyim. Çarpılmaz. Bakın. Fanlara bakın. İkisi şey aynı. Ortadakilerin. Ve burada da aynı şey katmışım. Benzerleri. Fanları da var. Ve öne gelelim. Burada iki tane koltuk var. Ben gidiyorum. Ne? Adile şey Sibel yanına gitti.
Hanım da mı?
Ne oldu?
Verme.